Tarlanın etrafı <clears throat> tellerle çevrildi. İnşaat için yapılacak olan bütün malzemeler şu anda alınmış, içeride duruyor. Tek tek hepsi yapılacak. Burada bir bir artı bir daire şeklinde yapılacak. Burası foseptik çukuru olarak açılmış. Burada iki tonluk su deposu mevcut. Yan taraftaki kuyudan su çekilerek burada bekletilebilir. Kuyumuz açılmış. üç metreden su çıkıyor. dört metreye kadar açılmış. Ancak su bayağı bir tazikli geldiğinden daha fazla açamamışlar. Sonra bu şekilde. Kocaavşar'a gelmeden, ışıklardan hemen çıktıktan, Kocaavşar'a döndükten sonra Bir buçuk dönüm arazi yolu var. Kadastro yolu var. Yoldan geldik zaten arabayla. Arabayı da buraya kadar, dibine kadar getirdik. Park ettik.